Hayır, kendin yapacaksın. Dur, düşersin oradan. Bak İkra taktı ve döndürüyor. Sen de yapıyorsun. Niye ağlıyorsun Ali Asaf?
Niye?
Ben değil, sen yapacaksın bunu.
Niye?
Hayır.
Hayır.
Evet, hayır, sen yapacaksın bunu. Ben değil. Nasıl döndürdün öyle?
Aa. Değil mi?
Döndür, döndür. Bebeğini mi döndürüyorsun?
Ayşe, Ayşe.
Sen de Ayşe'yi sallıyorsun.
Bak beni ya, bak beni ya.
Aa, çok güzel dönüyor.
Dur dur dur. Ne? Dur dur.
Nereye? Çimenlere. Nereye gidiyorsunuz? Parka mı? <laughs> Uçuyorsun. Çocuklar, ne yiyorsun sen?
Afrika.
Aa, asansörü niye çağırmadınız?
Abu, abu, anne, bak gelsin anne.
Ben çağırdım, geliyor. Parka mı gidiyoruz?
Bak.
Hadi gidelim. Yaklaşın, asansöre geldi. Yaklaş, yaklaş.
Abu, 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 abu.
Tamam, sakin beni, tek tek. Dur, hayır dur oğlum. Dur. Şimdi bin. Çabuk bin, bin, bin. Binin bakalım. Evet, bindik işte. Ne var Ali Asaf orada? Aa, kocaman bir gemi getirmişler buraya.
Ben ben kimi?
Gel ileriden bak, yakından bak, gel. Gel. Gelin. Gördün mü gemiyi İkra? Gördünüz mü gemiyi? Tamam, dikkatli, dikkatli. Ali Asaf, beğendin mi onu?
Beğendim valla.
Çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel gibi.
Evet. Evet, çok güzel. Tam tırmanmayın oraya. Çok mu yüksekti motor? Kaydırak ıslak, çıkmayın kaydırağa. Güzel mi İkra? Beğendin mi motoru? Bak ıslak. Ha, bu maviden kayabilirsiniz. Evet, mordan kaymayın. Yavaş çık Ali Asaf. Sakin.
Bir tane.
Şimdi uçabilirsiniz. Hadi kay. İkra, güzel mi motor? Beğendin mi? Sana gelmiyor. Kayağa gidiyor. Ne yapıldı oğlum? Kim tamir etti bu arabayı?
Ben
Eline sağlık. Çok güzel olmuş.
Kabloları mı çıkmış onun? İkra tekerleklerini de tamir et. Tekerleği de bozulmuş arabanın.
Araba tekerleği.
Evet, tekerleği de bozulmuş.
Tekerleği bozulmuş.
Kim bozdu bu arabayı?
Kim bozdu?
Arkadaşlar mı atmışlar böyle?
Arabayı boz,
Bozmuşlar arabayı.
bozmuşlar.
Evet.
Kim bozmuşlar arabayı?
Kim bozmuş bu arabayı böyle? Kim dağıtmış acaba?
Al, ben arabayı tamir edeyim.
Tamam, tamir et hadi. İkra yapma, üstünüze düşer araba. Efendim, ne olmuş bu arabaya böyle Ali Asaf? Kırmışlar mı? Ta tamir mi edeceksiniz yoksa siz bunu?
Kırmışlar. Gel biz tamir edelim. Ben arabayı tamir edeceğim.
Tamam, tamir edin.
Ama arabayı tamir.
Oluyor mu? Çalışacak mı? Ali Asaf çalışacak mı araba? Kapısını da kırmışlar.
Ama baloncu.
Diyorum ben size. En çok baloncuğu kim yapacak?
Ben.
Üfle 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 üfle. Bak abiler de geliyor.
Abi sen nereden geldin? Abi.
İkra hoş geldin de abi.
Abi
Hoş geldiniz abi.
abi.
Evet, hoş bulduk dedi abi size. Hadi İkra yap. En çok kim yapacak baloncuk? Bu tarafa gelin, top gelir size.
Ben ben.
Siz bu kenara gelin.
Ben duruyorum.
Yoruldun mu? Otur. Ne var Ali Asaf orada? Aa, kocaman bir gemi getirmişler buraya.
Ben ben kimi?
Gel ileriden bak, yakından bak, gel. Gel. Gelin. Gördün mü gemiyi İkra? Gördünüz mü gemiyi?
Ben ne yapıyorum?
Tamam, dikkatli, dikkatli.
Bak.
Ali Asaf beğendin mi onu?
Beğendim valla.
Çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel gemi.
Evet. Evet, çok güzel. Tam tırmanmayın oraya.